Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türev uygulamalarında artan azalan fonksiyonların üçüncü incelemesine bakacağız arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bize fonksiyonun türevinin grafiği verilecek. Bu grafiğe göre fonksiyonun artan mı azalan mı olduğuna bakacağız arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun artan olduğu bölge türevin pozitif olduğu bölgedir. Yani şurada gördüğünüz gibi kırmızı bölgedir. Türev büyüktür sıfır olduğu zaman neydi arkadaşlar? Artandı. E, türevinin grafiği verildiği için kırmızı kısım ne verecek arkadaşlar bize? Fonksiyonun artan olduğu bölgeyi verecek. A ile C arasında birleşim E'den büyükken. Ve peki azalan olduğu aralığa nasıl bakacağız? Bu sefer de negatif olduğu bölge, yani mavi ile taranmış bölge eksi sonsuzdan A'ya kadar ve C ile E arasında olacak arkadaşlar. Şimdi hamle ikiye bakıyoruz. Arkadaşlar fonksiyon türevinin grafiği verilmiş, hangisi ya da hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Birinci öncüle y eşittir fx fonksiyonu x eşittir sıfır ile altı arası için artandır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü nedir? X e, ekseninin üstünde kalan bölge gördüğünüz gibi bu aralıkta nedir? Artandır. E peki eksi beş ile sıfır aralığında da azalandır demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü x ekseninin altında kalan kısım nedir? Negatif bölgedir. Bu sebeple e, azalandır. Şimdi arkadaşlar f bir f beşten küçüktür denmiş. Bu da kesinlikle doğrudur. Çünkü arkadaşlar bu aralıkta artandır. Yani şöyle söyleyelim. bir küçüktür beş için f bir küçüktür f beş ise fonksiyonumuz bu aralıkta neydi? Artandı. E bu e, fonksiyonumuz bu aralıkta artan olduğu için bu özelliği de sağlaması gerekiyor. Bu sebeple üçüncü öncülümüz de doğrudur. Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de sendene kısmına geçiyoruz. Y eşittir f'in türevi x fonksiyonu verilmiş. Bize y eşittir fx fonksiyonunun artan olduğu aralığı bulunuz diye soruluyor. Arkadaşlar x beşten küçükken her durum için fonksiyonumuz nedir? Artandır. Çünkü x eksenin üstünde olan kısımdır. İkinci soruya bakıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Türevinin grafiği arkadaşlar bu. Fonksiyonun azalan olduğu aralığı bulacağız. Yani x ekseninin altındaki kısmı beşten büyükken ve sıfır ile eksi beş aralığında arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Fonksiyonun türevi verilmiş arkadaşlar. Fx fonksiyonun azalan olduğu aralıktaki en küçük iki pozitif x doğal sayısının toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar azalan olduğu kısma bakıyoruz. Şu kısımla bu kısım ve yediden büyük olduğu kısım. Ne diyor arkadaşlar? En küçük iki pozitif x doğal sayısı. Bu sebeple arkadaşlar doğal sayılar almamız lazım. Önce aralığı belirtelim. Şöyle birleşim yediden sonsuza kadar. iki pozitif tam sayı dediği için, yani doğal sayı dediği için birincisi birdir, ikincisi de yedidir. Bunların toplamı isteniyor arkadaşlar. Sonucumuz sekiz.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Y eşittir f'in türevi x fonksiyonu verilmiş. Buradan arkadaşlar hangisi ya da hangileri doğrudur diye soruluyor. Eksi dört ile beş aralığında y eşittir fx fonksiyonu artandır. Bu doğrudur. X ekseninin üstünde çünkü arkadaşlar. beşten sonsuza doğru arkadaşlar y eşittir fx fonksiyonu azalandır. Bu da doğrudur. Çünkü x ekseninin altında olan bir kısım. F sıfır büyüktür f üç denmiş. Arkadaşlar üç burada, sıfır burada. Fonksiyon bu aralıkta artan olduğu için f üç f sıfırdan büyüktür. Yani bu özelliğimiz yanlış. Yani bu öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir ve ikidir. Beşinci soruya bakıyoruz. F'in türevi x verilmiş. Hangisi ya da hangileri doğrudur diye soruluyor. Burada arkadaşlar bakacağımız kısım hangisinin artan hangisinin azalan olduğu bölgedir. Şimdi bakıyoruz sıfır ile bir. Şuradan belirtelim. Eksi dört ile bir aralığında artan olduğu aralığı yazalım arkadaşlar. Diğer aralığı yazmamıza gerek yok zaten. Kalan aralıkta azalan olduğu aralıktır. Şimdi bu aralıkta artan. sıfır ile bir aralığında artan bir fonksiyon. bir sıfırdan daha büyük. O zaman f bir de sıfırdan büyük olmak zorundadır artan olduğu için. Diğer bölgede yani altı ile dokuz, bu da artan olan bölgede f dokuz f altıdan büyük olmak zorundadır arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımızda da eksi üç ile eksi bir, bu da artan olan kısımda, yani artan olan aralıkta. Burada da arkadaşlar f eksi birin f eksi üçten büyük olması gerekiyor. Bu sebeple yanlıştır. Cevabımız yalnız bir. Altıncı soruya bakıyoruz. F'in türevi x fonksiyonu verilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun artan olduğu aralıkta bulunan en küçük üç tam sayının toplamı soruluyor. Arkadaşlar artan olduğu aralığa bakıyoruz. Nedir? Eksi beşten büyük olduğu aralıkta fonksiyonumuz artandır. En küçük üç e, tam sayının toplamı isteniyor. Eksi beş, eksi dört ve eksi üçün toplamı isteniyor yani. Bunların da toplamı eksi on ikidir. Yedinci soruya bakıyoruz. F'in türevi verilmiş, yani fonksiyonun türevi verilmiş. Fx fonksiyonun azalan olduğu kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Arkadaşlar x ekseninin altında hiçbir e, kısım olmadığı için, yani f'in türevi x fonksiyonu her daim x'in üstünde olduğu için arkadaşlar burada fonksiyonun azalan olduğunun e, bir bölge aralığı yoktur arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız ne olacak? sıfır olacak. sekizinci ve son sorumuz. Y eşittir fx fonksiyonu daima azalan bir fonksiyon olduğuna göre E, türevinin grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruluyor. Arkadaşlar x ekseninin üstünde ve altında böl, e, aralık olduğu için bu artan ve azalandır. Yani artan olduğu bölgede vardır, azalan olduğu bölgede vardır. İkinci öncüle baktığımızda fonksiyon x ekseninin üstünde olduğu için bu artan bir fonksiyondur daima. Ama üçüncü öncüle baktığımızda x ekseninin altında olduğu için bu daima azalan bir fonksiyondur. Arkadaşlar bu soruları türev fasikülümüzden çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz. Kitap satış noktalarında tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.